Macera filmlerini aratmayan bir soygun. Adres İtalya. Tam da filmlerdeki gibi oldu. Maskeli çete zırhlı para nakil aracının önünü kesti. Araç durduktan sonra zırhlı kapıları patlayıcılarla patlatıldı. Kaçarken de polis araçları onları izleyemesin diye yola çivi döküldü. Üstelik soygunun en heyecanlı anları kameralara yansıdı.
Guarda, guarda. Guarda.
Zırhlı aracın arka kapısını patlayıcıyla havaya uçurdular. Zırhlı nakil aracındaki paraları çaldılar. İtalya'nın gündeminde aksiyon filmlerini aratmayan bu soygun var. Maskeli silahlı çete bir minibüsle bir kamyoneti ateşe vererek trafiği kesti. Nakil aracının arka kapısına patlayıcı yerleştirip havaya uçurdu.
Guarda, guarda. Guarda.
Güvenlik güçleriyle çatışan çete silah zoruyla gasp ettikleri araçları çalıp kaçtı. Helikopterler devreye girdi. Çetenin iki üyesi ormanlık bir alanda çaldıkları aracı saklamaya çalışırken yakalandı. Olayda neyse ki can kaybı yaşanmadı. Soyguna gelince zırhlı aracın güvenlik sistemi hırsızların paraya erişimini engelledi. Planlı soygun girişimi başarısızlıkla sonuçlandı.
Guarda, guarda. Guarda.